Bak şimdi. Ankara'yı.
Hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anne.
Aa,
Anne ben binebilir miyim?
Irmak, Ankara'ya bak.
Çok güzeldi. Uçaktayız gibi.
Ha?
Anne buna binebilir miyiz ikimiz?
Ben binemem.
Binersin, binersin.
Ben binemem.
Binersin. İki kişilik.
Hayır binemem.
Binersin.
Ben binemem. Sen de binme bence.
Ben bineceğim. Binebiliyor muyum?
Gel şöyle bakalım. Görüyor musun Ankara'yı, görüyor musun?
Aa.
Bizim evi bile görebilirsin buradan.
Bizim ev bile anne şey bile gözüküyor. Notavega bile gözüküyor şuralarda.
Evet.
Çok güzel. Anne asansör beni şiş.
Tam tepesindesin biliyor musun o dönen yerde?
Yemin et.
Vallahi.
Hı.